Mısır var abi. Tuvalette pıt pıt çıkıyor. Öğütülmüyor. Niye güldün?
Bu nasıl bir bilgi?
Sen yapmıyorsun herhalde.
Mısırları kontrol etmiyorum ama.
Kaka yapmak için yoğurt.
Mağazamızda çekim yapmak yasak hanımefendi.
Gel.
Şarküteri.
Göt donacak şimdi. Isınıyorum gider. Bence we can go. Evet, herkese selamlar, günaydın. Niye günaydın diyorsam ben daha yeni kalktım, saat kaç? 13.47. Yani yeni kalktım dedim, 1,5 saat falan oluyor da duş aldım işte, evi toparladım falan, bayağı sürdü. Neyse konuya girelim. Beni yakından takip edenler bilir, sürekli yok diyete başlayacağım, yok şunu yapacağım. Ya sürekli böyle bir konuşuyorum ama bir icraat yok. Aha, gel buraya gel. Bak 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 bak. Oh benim çocuğum, hadi git bakalım. Gitme, sana muhtacım. Dedim ki ben kendimi şartlamalıyım, bir sorumluluk hissetmeliyim. Yine bir video çekiyorum. Daha öncesinde hatırlayanlar vardır. Bu kanalın ilk videolarından biriydi. Zayıflama challenge yapmıştım ve bir ayda 9,5 kilo verebilmiştim. Bunun sebebini söyleyeyim. Normalde çok girişimim oluyor ama size söz verdiğimde kendimi sorumlu hissettiğim için böyle lan diyorum, yok yapma, devam et. Hani aklımın kaydığı zamanda bile bunu hatırlayıp kendimi dizginliyorum. Yine bir zayıflama serisi olacak. Bir yandan spora da gidiyorum. Fiziğim aslında çok toparladı kas bakımından fakat bıngıl bıngıl yağ var üstünde. Onları atmamız lazım. Neyse çok uzatmayayım ve ben diyeti dışarıdan yiyerek yapamadığımı fark ettim. Çünkü karnım acıktığında ve o yemek sepeti getir gibi platformlara girdiğimde aklım diğer restoranlara kayıyor ve gidip oradan sipariş veriyorum. Yani kendime şart koşacağım. Yaklaşık 2 ay falan sürecek diye düşünüyorum bu challenge. 2 ay boyunca dışarıdan yemeği kendime yasaklayacağım. Her gün evden yapıp ofise götüreceğim. Orada yiyeceğim yemeğimi. Bu videonun konusu bu yapacağımız alışverişler olacak ama öncesinde ilk Ikea'ya gideceğim. Saklama kabı almam lazım yemekler için. Bir de birkaç ihtiyaç daha var ufak tefek evde. Onları almaya gideceğiz. Ardından Metro alışveriş merkezine gideceğiz. Niye isim verdim bilmiyorum ama genelde sporcular alışverişlerini oradan yapıyor yüklü olarak. Daha uyguna geliyor ve daha fazla çeşit var. Kedi de kafayı yedi. Oğlum çık lan oradan. Şu kedinin de dişi olduğuna bir türlü alışamadım. Sürekli oğlum diyorum hayvana. Neyse dediğim gibi yemek alışverişlerini de metrodan yapacağız ama ilk Ikea'ya gidiyoruz. Evet, şimdi Ikea'ya doğru yola çıktık. Bu arada yine seri gibi olacak. Birkaç video çıkartabilirim bu seriden. Bu sefer yine çok gazlıyım diğer seferde olduğu gibi. Bakalım ne olacak. Bu arada bayağı iyi spor yapıyorum. Yani haftada 5 gün kesintisiz gidiyorum ve ağır antrenman yapıyoruz. Ama işte yemeğe içmeye dikkat etmeyince böyle oluyor. Yani bu işin %70'i, bak %70'i beslenme abi. Yani ne yeteri kadar protein alıyorum, gereksiz yağ ve karbonhidrat alıyorum. Yani kötü kaynaklardan besleniyorum. O yüzden bunları biraz toparlamam lazım.
Yani bir şey için çabalıyorsun ama sonuç alamıyorsun. Yani bir anlamı olmuyor o yüzden. Yani böyle bir karar aldım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir de su da çok önemli. Ofise geçince gösteririm. Tupperware'ın şeylerini aldım. Suluklarını, mataralarını aldım. Beklediğimden çok çok daha iyi çıktılar bu arada. Yani sonuç olarak bir plastik ürünü ne kadar iyi olabilir dedim. Çünkü pahalılar da bir plastik şişeye göre. Abi hak ediyor parasını. Yani gerçekten böyle çok kaliteli olduğunu hissedersiniz ya bir şeyin. Öyle bir kalitesi var. Bir de koku moku yapmıyor. O gibi avantajları var. Su çok önemli abi. Ben su içmeyi de unutuyorum. Geçen diyet yaparken 9,5 kilo verdiğimde de bayağı su içmiştim ve çok yararını görmüştüm. Çok şey değiştiriyor sizde. O yüzden yine suya da çok dikkat edeceğim. Günde yaza da giriyoruz gerçi. 4 litreye falan çıkacağım. Neyse hadi benim dırdırım tuttu. Ikea'da görüşürüz. Açlıktan ölüyordum. Alışverişimi yapmadan önce bir şeyler yiyeyim dedim. Ikea'nın restoranına geldim. Son bir atış yapacağız. Baya büyük bir atış olacak ama. Ya çok kararsız kaldım. İsveç köfte mi lazanya mı diye. İlk İsveç köfteyi söyledim. Sonra keşke lazanya söyleseydim dedim. Dedim ki ye anasını satayım. Zaten 2 ay aç kalacağım. İlk bir lazanyadan denemek istiyorum. İdare eder. Ben şu şeye de tav oluyorum. Böyle kamerayla çekim yapıyorsunuz insan içinde. Böyle hayvan gibi bakıyorlar abi. Yani neye bakıyorsun?
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Biraz tav oluyorum ben bu mevzuya. Böyle dikiyor gözlerine bakıyor. Şu an var ya ben konuşuyorum burada. Çevremdeki masalardan 4-5 kişi bana bakıyor. Evet şimdi böyle terörist gibi dolaşıyorum içeride. Bunlardan da lazımdı 20 tane alıyorum. Oğlum bu ne ya? Dolaş dolaş bitmiyor. Şu hale bak. O kadar para alıyorsunuz. Bir tane şey verin ya. Evet şimdi çıktım Ikea'dan. Motorun altına böyle sığdıracağım. Sonra ofise ufak tefek işlerim var. Oradan spora, oradan da metroya. Bugün güzel, verimli geçecek. Bu arada size bahsettiğim Tupperware'leri de göstereyim. Tupperware. Çok zor söylemesi ya. Tupperware. Boş verin. Anladınız. Markayı şöyle göstereyim. İki tane suluk aldım. Matara diyebiliriz. Bunlar böyle alıştığınız plastik şişeler gibi değil. Koku yapmayan bir tarzı var. İşte BPA içermiyor falan. Bir ton şeyi var, bilmiyorum. Zaten dünyanın en ünlü bu tarz ürünler üreten markası. İki tane aldım. Bir tane 1,5 litrelik, bir tane de 1 litrelik. Günde toplamda 4 litre su içeceğim. Sabah evdeyken zaten 1,5 litreyi bitiriyorum. Sabah yürüyüş de yapıyorum. Evde zaten damacana su kullanmıyorum ben. 1,5 litrelik şişeler halinde alıyorum.
Onlardan bir tanesini bitiriyorum. Ardından gün içinde şu gördüğünüz şişeyi bitiriyorum. Spora gittiğimde de bunu bitiriyorum. Yani toplamda dolu dolu 4 litreyi tamamlamış oluyorum. Su içmeyi unutuyoruz gün içinde. Özellikle de ben çok fazla unutuyorum. Ama böyle gözünüzün önünde olunca falan sürekli içiyorsunuz farkında olmadan. Bunların linklerini de aşağı bırakayım açıklama kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Daha küçük boyları da var. Bundan da büyük boyları var. Hepsini aşağı bıraktım dediğim gibi.
Gel gel.
Kayıtta mı yazıyorsun?
Kayıttayız, kayıttayız.
Evet, şimdi Metro Market'e geldik. Bayağı bir para harcayacağız gibi duruyor. Ufak tefek bir fiyatlara baktık. Ama yapacak bir şey yok yani neredeyse bir aylık yiyeceğim şeyi alacağım bugün. Dışarıdan böyle bir aylık beslenme paramı geçmez diye düşünüyorum. Çünkü dışarıda da yemek çok pahalı ve çok sağlıksız artık. Biraz daha böyle içimizi temizleyelim. Gerçekten şu an içimi açsalar leş gibi bir şey çıkacak herhalde. Kameranın arkasında kim var?
Alkışları alayım.
Boran abime bak be.
Boran abim geldi be. <laughs>
Vay be, Boran abime bak be. Hadi başlayalım alışverişe.
Oğlum benim boy kısa ya. Benim bütün çekimler şey oluyor. <laughs> Biraz büyük çıkabilirsin bütün şeylerde.
Zaten büyüyor.
Evet.
Sıradan başlayalım. Şimdi dondurulmuş sebzeyle başlayacağız. <laughs> Çok uzun süredir adam gibi sebze yemiyorum. Bunlar da gerçi adam gibi sebze değil ama karışık garnitür bir şeyler alacağız. Bir enginar alalım.
Enginar nasıl yapacaksın?
Kısmet bakacağım işte. Air fryer'da kesin tarifi vardır. Bunlar ne mantar? Mantar sevmem. Ne bu? 1 kilo mu bu? 10 adet yazıyor. Ben nereden bileceğim adetini? Ha, onun 60 lira, tamam. Oo. Bir tane enginar aldım. Bu ne? Karnabahar mı bu? Soğan mı bu?
Karnabahar. Küp soğan galiba.
Soğan lan soğan. Bundan bir tane alsam yeter herhalde. 2,5 kilo değil mi?
Al al bir tane al.
Hangisi ama? Bu mu? Bu mu? Bence bu.
Bence bu pizza üstü malzemesi.
Evet, mısır var abi. Tuvalette pıt pıt çıkıyor. Öğütülmüyor.
<laughs> Bu nasıl bir bilgi?
Niye güldün? Sen yapmıyorsun herhalde.
Mısırları kontrol etmiyorum ama.
Kardeşim ben nerede defasında bakayım. Sifonu çekerken göz ucuyla görüyorum. Tamam mı ya, bu dediğin gibi Ikea'da kullanılan şey. Bundan da aldık. Bu ne kadarmış? 52 lira mı? 51 lira mı ne? 2,5 kilo. Ayrıca bir brokoliye gireyim mi sence?
Abartma. Çünkü aldığın şeyler zaten çok fazla. Önce bunları bir ye. Bakalım gidiyor mu gitmiyor mu?
Oğlum kuşkonmaz denemek istedim ya. Bir kere deneyeyim ya.
Yedin mi hiç? Yemişsindir.
Yemedim işte. Yemediğim için merak ediyorum.
Güzel değil.
Cırt mı?
Ben sevmiyorum. Bilmiyorum.
Merhabalar. Mağazamızda çekim yapmak yasak hanımefendi.
Herkes yapıyor ama ya.
Yok yani yasak.
Sadece bu metroya özel mi, tüm metrolarda mı geçerli bu? Tamam, kapat.
Birinci bölüm.
Güvenlik geldiğinde buradaydın değil mi sen?
Çekim yaptım.
Çekimdeydin. <laughs> Ya şerefsiz. Şimdi görüştük metroyla, sağ olsunlar izin verdiler. Normalde çekim yapmak her yerdeki gibi yasak burada da. Sağ olsun inisiyatif gösterdiler. Derdimi anlattım. Çünkü bazıları gerçekten kötüye kullanıyormuş bu çekim olaylarını. İşte fiyat karşılaştırması yaparak marketi kötülüyorlarmış. Anlattım ben derdimi güzel bir şekilde, sağ olsun beyefendi de yardımcı oldu. O yüzden alışverişe tam gaz devam. Aa, geldik balıklara, gel. Fileto oluyor mu abi? Bir kilo.
Şimdilik 3 tane mi alayım?
Mezgit mi hepsi?
Mezgit.
Uskumru alacak mı?
Alacağım.
O zaman 3 tane al, 2 tane de ya da bir tane uskumru.
Tamam. Uskumru'dan emin olamadım, bir tane alıyorum o yüzden. Hangisini beğenirsem devamını öyle alırım. Genellikle balık ağırlıklı beslenmeye çalışıyorum. Zaten tavuk ve et sürekli yiyorum. Biraz böyle, değil mi?
Omega partisi.
Yakışır. Somon alacağız bir tane.
Alacak mısın somon?
Almayacağım. Çok pahalı.
O kadar.
<laughs> 370 lira kilosu.
<laughs> Uskumru filetolar çok lezzetli oluyor.
Bakalım fiyatı da daha uygun. Eğer güzelse beğenirsem bundan devam.
Bakliyat alacak mısın?
Almam ama pirinç alalım.
Sen tam bro oldun ha.
Baldo değil de basmati pirinç al dediler bana.
Heh, tam brosun, tam.
Bir tane acı sos patlatmam lazım benim. Şunlardan alıyorum ya. Ya da büyüklerinden mi alayım? Alayım ya. Acı yiyorum zaten. Ne olduğunu da bilmiyorum basmati pirincinden.
<laughs> Niye alıyorsun o zaman?
Aa ya glisemik endeksi bilmem ne bir muhabbetler var. Dinliyoruz alıyoruz. Baldo nerede? Burada. Kanka bunlar çok, bir kiloluğu yok mu bunların? Var. Tamam.
Oradan çok az çıkar ama.
Tamam zaten günde 50 gram falan yapacağım.
Tamam.
20 tane çıkar. Alırım ya, her yerde satılıyor pirinç. Ben bir zeytinyağı daha alayım ya. O iyi mi? Öyle iyidir.
Soğuk sıkım.
Tüm yemeklerimizde özellikle salata ve soğuk yemeklerde diyor.
Sızmalar soğuk.
Bu o zaman. Ben manuel seviyorum kardeşim.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim. Tek kameraman cüce gibi.
Başka ne alacaktık biz? Dur listeye bakayım.
Aa, yulaf ya. Yulaf olmadan olur mu?
Alalım. Herkes de bakıyor abi.
Sanki şov haber var burada.
Şov haber yok da bir şov var ama burada.
<laughs>
<laughs> Sen koydun efekti ya. <laughs> Aa çay alalım gel. Demleme mi poşet mi? Poşet alayım ya.
Poşet al ya.
Şundan alıyorum ben.
Lan bize izin verdiler.
Aa, olmuyor. Tamam.
Devamı nasıl oluyordu?
Şöyle koyuyorsun bayağı yükselip düşüyor. Çok eskiden bir ara uğraşıyordum da 5 yıldır 6 yıldır yapmayınca.
Çok önemli bir uğraş. Bırakman çok kötü olmuş.
Sen döverim bak.
Sanki milli sporcu öyle bir anlatıyor ki ya.
Fiyatına bakmak lazım şimdi. 1 kilosu 24 uygun.
Hı?
Ama çok fazla bu.
Bence çok fazla değil.
Yarım kilosu 66 lira birader. Yani tam bu okey ya. Bence de okey bu. Fıstık yapayım.
Kafamdaki soru ne biliyor musun? Biz bunları nasıl götüreceğiz? Araya mı sokacağım? Hadi be.
Yapacağız bir şeyler ya. Gel baba. Oha, Trendyol'daki tüm şeylerden var ya.
Ay lotus.
Şarap alalım bir de ya. Kan yapar.
Ton balığı falan?
Ton balığı, bravo. Ton balığı ilerideydi değil mi?
Görmedim ki ben hiç.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Bu kollar büyüyecek baba.
Daha ne kadar büyüyebilir?
Şu an şey yağlı, çok yağlı, belli olmuyor bile. Şu an kollarım 43 santim, 43,5 santim civarında ama definasyon olunca çok yağlı değil kollarım bu arada şu tarafları. Yani bir 42,5 yok 42,5 değil, 41,5 42 olur. Ne lan bu torik morik diyor. Babam ben düz şey istiyorum. Ton balığı var mı? Oo.
Evet ama onu açtın mı?
Bitirmen lazım. Yok mu ya ucuzlardan? Oğlum bunların fiyatlarına ne olmuş? Ha çift katmış bu. 218 lira. Hemen <laughs> hesap yap. Ya tanesi işte 9 liraya falan geliyor takribi. Alayım mı ya bunu? Bundan alacağım. Zaten ben her açtığımda iki tane yiyeceğim için bundan. Bu daha uygun. Aynı gramaj. 178 lira, okey. Bunu da aldık.
Bak bakalım listeye be.
İsim neydi sizin?
<laughs> Vay be. Adam site yapmış.
Artık söylemiyorum. Peynirle yoğurt alalım, bence bitirelim bu alışverişi.
Tamam.
Gel.
Şarküteri.
Göt donacak şimdi. Isınıyorum gider. Ya 500 gram alıyorum. Yeriz değil mi abla?
İyi olur abi.
Şimdi az yağlı süzme yoğurt.
Kafam üşüdü ya.
Bir şey olmaz, serin yerde daha iyi çalışır. <laughs> Bir değişiklik yapalım. Ben seni çekeceğim bu sefer de.
Tamam.
Sen bakalım, utan kendinden. <laughs>
Yoğurtlar ne tarafta?
Ben metroda çalışmıyorum kardeş. Aa kaşar. Gel sen kaşardan anlarsın. <laughs> Eski arkadaşlar. <laughs>
5,5. En az 5,6.
Buse başım döndü amına.
<laughs>
Tamam normal süzme yoğurt al ya. Allah kahretsin ya.
En az bu.
O 500 mü yazıyor onda? 900. Bu daha mantıklı, bir de bunun
Nerede yazıyor lan gramaj? Tamam.
ya fiyatını geçtim şey bir de. Patlayabilir yolda. Sıkıştıracağız bir yerlere. Bu daha şey.
Tamam, bundan alalım.
Kaka yapmak için <laughs> yoğurt.
Bence daha fazla bir şey almayalım. Motorla döneceğiz.
Bence de almayalım, bir şarküteriye bir bakalım.
Çünkü bunları ben taşıyacağım arkadaşlar. Bana kilitleneceği için.
Ağlama. Oğlum bu ne? Hindi bu. Oğlum şu fümeler bana hiç sağlıklı gelmiyor ya.
Sağlığını bilemem. Ben tadını çok seviyorum. Bir malı ver ya. Protein yüksekmiş falan.
Almayacağım ya, bu ne abi? Almayacağım. Buna da almayacağım abi. Ben şarküteri almak istemiyorum abi. Çok sağlıksız ya. Puan düşük.
Ne oldu bir günde? <laughs> Allah ya.
Hayır dış lan kendim uğraşacağım yapmaya, yine sağlıksız olacak onu diyorum. Yoksa sıkıntı yok onda.
En sevdiğin şey. Mehmet Ali Erbil.
Aç aç altını. <laughs>
<laughs> Sen buradan hiçbir şey yemezsin zaten.
Evet. Bence we can go. Şimdi alışverişi yaptık. Ben ilk defa bir öğün yaptım. Dün gece yapıp yedim. Bir de bugün için yapmıştım. Farklı zamanlarda pişirme yöntemi denedim. Air fryer kullandım yaparken ama ikincisinde yaptığım süre başarılı olmadı. Sebzeleri yaktım. Bu mezgit. Burada da işte o aldığımız dondurulmuş sebzeler var. Dediğim gibi brokolilerin yaprakları yandı. 2 dakika daha az pişirmem gerekiyormuş sebzeleri. Onu fark ettim. Bu şekilde deneme yanılmayla halledeceğiz. Belki başka bir videoda gün içi beslenmemi tamamen gösterebilirim. Öyle bir şeyler yapabiliriz. Bakalım girdik bir yola. Allah utandırmasın diyelim. Bu ne güneş arkadaş, yaz da geldi ya. Var ya şimdi kardiyo zehir olacak bana. Bugün yürüyüşe çıktım, piştim zaten. Dur içeri girelim, öyle kapanış yapayım. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz like atmayı esirgemeyin. Bu serinin devamı gelsin mi aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Yani günlük yaptığım sporu, kardiyoyu, işte günlük yediklerim falan ayrı bir video yapabilirim. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.